Tabiat varlıklarımız hem de çok kıymetli. Tabii ki. Ben sizin Balıklıgöl'le ilgili değerlendirmenizi de okudum. Çok istifade ettim. O konuda da bazı çalışmalar yapacağız. Önümüze, gündemimize aldık. Orada Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın bir ödeneğini bekliyoruz. Tahsis edilmişti. Burada söz verilmişti ve gelecek, takip ediyoruz. Gelir gelmez Balıklıgöl'de valilik olarak bir iyileştirme çalışması, çevre düzenlemesi, peyzaj, bina bakımları, aydınlatma, yeniden bir takım güzel işler olacak. O kapsamda bu vatandaşı rahatsız eden görüntüler ve uygulamaların da sıkı bir denetime alınarak bunların sonlandırılması konusunda ciddi bir irade göstereceğiz. İnşallah bu konuda bütün esnafımızdan ve vatandaşlarımızdan da destek göreceğimizi düşünüyorum. Gündeme getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Şanlıurfa'daki korunan tabiat varlıkları hangileridir? Bu listenin
Bunu görüşelim ve hemen verdirtelim. Yani tabiat varlıklarımız hem de çok kıymetli. Tabii ki.